Merhabalar, Özok Çelik'ten İnşaat Mühendisi Samet Özdere ben. Bugün Ankara Ümitköy'de e, yaklaşık üç yüz altmış dört metrekare e, yaptığımız betonarme, ağır çelik ve hafif çeliğin bir arada olduğu bir projemizdeyiz. Gelin hep birlikte yapımızda neler var inceleyelim. Yapımızda eksi bir bodrum katımız betonarme olup zemin kat girişimiz ağır çelik ve üst katta hafif çelik olarak bir uygulama yaptık. Yapımızın zemin katında komple ağır çeliği tercih etmemizin sebebi yapının üç tarafında da bir buçuk metre açık konsolların bulunması. Aynı zamanda mutfak ve salonun birleşik yaklaşık sekiz metreye altı metre olmasından dolayı geniş açıklık için ağır çelik kullanılmıştır. Burada yüz elliye yüz elli beş milim ağır çelik kutu profil kullanılmış olup iç bölmeleri yüz kırklık C ile yapılmıştır. Yine yapımızın iç kaplamasında O S B üzeri alçıpan işlemi yapılmış. Yapının elektrik, su, tesisat, klima ve diğer e, tesisat ve elektrik işlemleri tamamen tamamlanmış olup kaplaması bitirilmiştir. Aynı zamanda yerden ısıtma ve şap olayımız da şu an tamam. Mutfağımızda sıcak soğuk su, bulaşık makinesi, pis su giderleri, yine bulaşık makinesinin pis su gideri, tezgah altı prizlerimiz, yine tezgah altı ve tez-, tezgah üstü prizimiz, aynı zamanda davlumbaz için havalandırma ve elektrik tesisatımız. Yine burada da, e, kombi bacası havalandırmamız ve kombi tesisatımız, aynı zamanda tezgah üstü elektrik prizlerimiz. Yine salon ve mutfak için ortak kullanım amaçlı, e, klima hat tesisatlarımız ve elektrik prizlerimiz çekilmiştir. Zemin kat lavabomuzda yine gömme rezervuarımız, yer süzgeci için tesisat, sıcak soğuk su ve pis su gideri, aynı zamanda elektrik tesisatımız da çekilmiştir.
Şimdi salon ve mutfaktan çıkıyoruz. Yapımız ikiz villa niteliğindedir. Yani yan tarafta ayrı, bu tarafta ayrı bir daire bulunmaktadır. Yine çekilen elektrik hatlarının alt kat ve üst katta toplandığı pano kutumuz girişte projesindeki yerine konmuştur. Ayrıca yine yerden ısıtmalarımızın toplandığı yerler buralardır. Tavanımızda yine standart uygulamamız olan taş yünü uygulamamız yapılmıştır. Burada girişte alandan kazanmak için hafif çelik merdiven yerine omurga merdiven kullandık. Hem estetik olarak hem de daha alan kazandıran bir durum olduğu için yine burada kazandığımız alanda cam korkuluklar olacak şekilde imalatımıza devam edeceğiz. İkiz villamızın yan taraf dairesinin salon ve mutfağındayız. Burada e, diğer tarafa nazaran tamamen farklı bir mimari uygulanmıştır. E, salon ve mutfağın arasında yine bir bölme duvar yapıldı. Haricen bütün tesisat aksamları yine aynı şekilde yapıldı. Bu tarafta pencerelerimiz daha büyük ve daha geniş olarak düşünüldü. Bu binamızda standart ölçülerin haricinde on dörtlük duvar ve dokuz santim cephe mekanik giydirmesi yapıldı. Yani normal yalıtımın üstüne ekstra bir yalıtım yapıldı. Burası e, omurga merdivenimizin üst kata bağlandığı nokta. Üst katımızda da yine ikinci binanın banyosu burası. E, banyo, lavabo, e, tuvalet. Yine burada alt kattan harici olarak banyo nişlerimiz bulunmakta. Burası çamaşır makinesi ve ütü odası. Yine koridorumuzdan geldiğimiz zaman burası yatak odası ve yine yatak odasında ortak duş harici bir ebeveyn banyosu ve giyinme odası bulunmakta. Aynı zamanda balkonumuza da çıkabiliyoruz. Yine iki numaralı villada e, büyük pencereler tercih ettik. Yine yatak odamızdan balkona çıkışımız mevcut. Yatak odamızın yan tarafında oturma odamız var. Yine oturma odamızda televizyon hattımız, elektrik hatlarımız çekili bir halde. Yapımızın üst katında yine bahsetmiş olduğumuz gibi bir buçuk metre bir e, balkonumuz var. Bir saçak çıkması var. Yine buna istinaden tavanlarımızda aydınlatmalar var. Katımızın yerden ısıtma, kolektör yerleri, sigorta kutumuz üst kattaki.
Yan daireye geçelim. Yan dairemize yine zeminden çıkışı alt kattan köşeye doğru bağladık. Yine omurga merdiven sistemi. Sigorta kutumuzu burada hole koyduk. Üst katta bir yatak odası ve bir çocuk odası var. Yine yatak odamızda giyinme odası var ve ebeveyn banyomuz var. Çocuk odamıza doğru gidelim. Yine holümüzde elektrik prizlerimiz mevcut. Çocuk odamızda yine e, büyük bir penceremiz var. Aynı zamanda da duşumuz var. Burası da yine ütü odamız, çamaşır makinesi, ütü tarzı şeyler burada yapılacak. Şantiyemiz tüm hızıyla devam ediyor. İlerleyen aşamalarda yine çekmeye devam edeceğiz. İzlemede kalın.